Evet sevgili seyirciler, yine bir yarışma programında sizinle birlikteyiz. Bugünkü yarışmacımız minik bir yarışmacı. Adı Çağatay. Çağatay, ne işle meşgulsün?
YouTuber'lık yapıyorum.
Çok güzel.
İnsanları eğlendirmeye çalışıyorum yani.
Ne kadar güzel. Demek ki YouTuber'lık yaptığınıza göre size bir hayli genel kültür soruları sorabiliriz aslında.
Evet.
Bu konuda kendinize güveniyor musunuz?
Çok güveniyorum.
Başka kime güveniyorsunuz?
Bunlara
Ki onlar kim? Tanıyalım.
arkadaşlarım Pepe ile Pepe ile Ayaz.
Bir bak, kaldır bir görelim bakalım hele. Evet, ikisini de tanıyor musunuz aslında? Birisi Pepe, birisi Ayaz.
Evet. Ee, bu şövalye de e, Ayaz'ı sorarsam Ayaz'a dönecek, Pepe'ye sorarsam Pepe'ye dönecek.
Evet, çok güzel. Peki hazırsanız ilk sorumuzu soralım.
Soralım.
Ama sorulara geçmeden önce joker haklarınız var.
Ha.
Bunu da söyleyeyim.
Ha. Tamam.
Bilginiz olsun.
Aha.
Okey, anlaştık mı?
Anlaştık.
Yalnız sorulara cevap verirken en son olarak ne demeniz gerekiyor?
Son kararım.
Evet, aynen öyle. Son kararınız olduğunu belirtiniz lütfen. Peki Çağatay, ilk sorumuz geliyor.
Evet. Tamam.
Türkiye'nin başkenti.
Ayaz, sence hangisidir? Bence Çanakkale'dir. Hayır, yanlış. Pepe, sence hangisidir? Ben bence Ankara'dır. Doğru Pepe. Ankara'dır. Ben ben de söylüyorum. Son kararım.
Evet, güzel. İlk soruyu bildiniz ve beş yüz T L şimdilik almaya hak kazandınız.
Evet.
Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Dünya güneşin etrafında bir turunu ne kadar sürede tamamlar?
Joker hakkımı kullanabilir miyim?
Tabii ki.
Arama joker hakkımı kullanıyorum.
Joker hakları için biraz erken değil mi?
Kullansam olmaz mı?
Biraz şeylere sor bence. Pepe ile şeye danış.
Tamam.
Ee,
Ayaz, sen, Ayaz sence ne? Ben, bence üç yüz altmış sekiz. Yanlış. Pepe, sence hangisi? üç, üç yüz altmış üç.
Bence de üç yüz altmış üç. Son kararım.
Son kararınız mı?
Evet.
üç yüz altmış üç mü? İyice düşündünüz mü?
Hayır, üç yüz altmış beş. Sizi kandırdım.
Ama böyle espriler yaparsanız ben belki de gerçek sayabilirim bunu.
Yok yok.
üç yüz altmış beş gün son kararınız mı?
Son kararım.
Dünya güneşin etrafında bir turunu ne kadar sürede tamamlıyor?
üç yüz altmış beş gün.
Gün. Kaç ay?
on iki ay.
on iki ayda. Evet. İkinci soruyu da bildiniz ve iki bin T L almaya hak kazandınız. Şu anda hesabınızda iki bin beş yüz T L'niz var.
Yay!
Devam mı? Tamam mı?
Devam. Sonuna kadar devam.
Pekala. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz.
Geçelim.
Ay dünyanın neyidir?
Sence Ayaz neyidir? Bence e, şey bir şeyi değildi. Sadece bir gezegendir. Pepe sence ne? Bence uydusudur. Do- doğru.
Ne doğru?
Uydusu, uydusudur.
Yani son, son kararınız Ay dünyanın.
Kararımdır. Evet. Uydusudur.
Çok güzel. beş bin T L almaya hak kazandınız. Adım adım ilerliyorsunuz.
Allah'ım şükürler olsun.
Joker haklarınız da duruyor.
Ha. Peki şunu sorabilir miyim?
Evet.
Joker hak- haklarım nedir?
Onu söyleyeceğim ilerleyen süreçte.
Ha, tamam.
Şimdi söylersem çabucak kullanırsınız.
<laughs>
Biz yarışmacılarımızı koruyoruz.
Tamam.
Dördüncü soruya geçiyorum.
Geçelim.
Bir reklama mı gidelim, devam mı edelim?
Ee, devam edelim.
Pekala. Evet, dördüncü sorumuz geliyor. Ay dünyanın etrafında bir turunu ne kadar zamanda tamamlar?
Hmm, düşünmem lazım. Ayaz sence ne kadar da? yirmi dokuz gün. Sence Pepe? otuz gün. Doğru Pepe. Aferin sana. otuz gün son kararım benim de.
Son kararınız mı Çağatay?
Evet.
Evet, bu soruyu da bildiniz ve tamı tamına on bin T L'ye hak kazandınız.
Tamam, devam edelim.
Evet, şimdi yarışmacımızın, yarışmacımızın neyini, heyecanını dindirmek için nereye gidiyoruz? Reklamlara gidiyoruz. Şimdi reklam zamanı. Reklamlardan sonra devam edeceğiz.
Minik bir YouTuber'ı ve videolarını izlemek için hepinizi ka- kanalıma davet ediyorum. Kanalımın adı Çağatay Kondakçı.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Beşinci sorudayız.
Evet.
Şimdi beşinci sorumuzda geldik. Eğer beşinci sorumuzu da bilirseniz yirmi bin T L almaya hak kazanacaksınız.
Evet.
Şu an on bin T L'niz var.
Yuhu. Tamam.
İsterseniz on bin T L'yi alıp gidebilirsiniz.
Yok.
Ama beş bin T L'yi bilmezseniz hiç para alamıyorsunuz.
Ben devam
Pardon, özür dilerim. Beşinci soruyu bilmezseniz hiçbir soru, hiçbir ücret alamadan gidiyorsunuz.
devam etmeyi istiyorum.
Devam etmek istiyorsunuz.
Evet.
Peki. Gelmiş geçmiş dünyanın en iyi futbolcusu kimdir?
Hı. Hı. Kimdir?
Dünya çapında ün yapmış, geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz futbol yıldızımız, daha doğrusu dünyanın futbol yıldızı kimdir? Ülkemizden mi?
Ay.
Başka bir ülkeden mi?
Hı.
Bilin bakalım, gelmiş geçmiş en iyi futbol yıldızı kabul edilen futbolcunun adı nedir?
Tamam. Tamam, şimdi bunlara sorayım, sorayım arkadaşlarıma. Ayaz, sence e, bu bu futbolcu şey e, Türkiye'de midir? E, başka ülkede midir? Yoksa ya da neyse, ben şey hakkımı kullanmak istiyorum. Telefon hakkımı.
Joker hakkınızı mı kullanacaksınız?
Aha, telefon hakkımı kullanmak istiyorum.
Bilemediniz. İsterseniz seyirci joker hakkınızı kullanın.
Tamam, olur.
Dur bakalım. Basın düğmeye, bakalım seyirci ne verecek? Yüzde yetmiş Pele çıktı.
Hı.
Yüzde yirmi Maradona çıktı.
Hı.
Yüzde on bir Messi, yüzde dokuz Ronaldo. Siz hangisini te- tercih ediyorsunuz?
yüz yetmiş Pele.
Evet, yüzde yetmiş oy Pele'ye geldi.
Evet, son kararım.
Pele mi?
Pele son kararım.
Pele dünyanın en iyi futbolcusu.
Evet.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Çok güzel, bildiniz. Teşekkür ederim. Ve yirmi bin lirayı kaptınız.
Tamam, devam edelim hadi.
Şimdi gelelim diğer sorumuza.
Evet, gelelim.
Güneş
Güneş.
nereden doğar ve nereden batar?
Ee,
İyice düşünmenizi tavsiye ederim. Henüz süreniz var.
kaç saniye?
Bir otuz saniyeniz var.
İsterseniz arkadaşlarınıza da sorabilirsiniz.
Tamam.
İsterseniz joker hakkınızı kullanabilirsiniz.
Arama joker hakkımı kullanabilir miyim?
Evet, telefonla arama joker hakkınızı kullanabilirsiniz. Kimi arayacaksınız?
Ee,
Burada dört tane isim yazmışsınız ama.
neyi?
Dört tane isim yazmışsınız. Kimi arayacaksınız? Kimi aramak istiyorsunuz?
Hmm, ku, kurs hocam e, Can'ı.
Can Bey'i.
Ha, Can Bey'i.
Kurs hocanız. Tamam, aranıyor şu an. Tamam, şu an hatta.
Alo.
Alo. E, hocam.
Buyur Çağatay.
E, gö- şey bir soru var da.
Dinliyorum.
Güneş nereden doğar, nereden batar? Bana batar. Bana bunu söyler misiniz?
Güneş doğudan doğar, batıdan batar Çağataycığım.
Neyden?
Doğudan doğar, batıdan da batar.
Tamam, teşekkür ederim hocam.
Rica ederim, iyi yarışmalar.
Teşekkür ederim. Doğudan doğar, batıdan batar.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Evet, bu soruyu da bildiniz. Ve böylece altıncı soruyu aşarak tam elli bin lira kazanmayı hak ettiniz. Tamam mı? Devam mı?
Devam. Son, son, sona kadar.
Eğer ki çekilirseniz elli bin lira yerine on bin lira alacaksınız.
Evet. Evet.
Çekilmezseniz, devam ederseniz yarışmaya bu sefer yedinci soruyu bilirseniz yetmiş beş bin T L almaya hak kazanacaksınız.
Hmm. Ha. Tamam, devam edelim.
Peki. Dünyada kaç tane kutup bölgesi var? Bunların isimleri nelerdir?
Hmm, bir düşüneyim.
Kaç kutup bölgemiz var ve bu kutupların isimleri nelerdir?
Bir düşüneyim ilk önce. Hmm, ne olabilir, ne olabilir düşünüyorum. İki kutup var. Kuzey ve güney.
İki tane kutup var. Biri Kuzey Kutbu, biri Güney Kutbu.
Güney kutbu.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Doğru. Tebrik ediyorum. yetmiş beş bin lirayı almaya hak kazandınız. Yarışma bütün hızıyla devam ediyor sayın seyirciler. İlk defa minik bir yarışmacıda bu başarıyı görüyoruz. Başarılarını bakalım sürdürebilecek mi Çağatay? Çağatay istediğimiz noktaya gelecek mi? Buna hazır mısınız Çağatay?
Hazırım.
Kendinize güveniyor musunuz?
Güveniyorum.
Arkadaşlarınızla birlikte mi yarışmayı sürdüreceksiniz? Yalnız mı sürdüreceksiniz?
Arkadaşlarımla beraber.
Tamam, okey, anlaştık. Size bir soru soruyorum.
Sorun.
Sekizinci soru. Bu soruyu bildiğiniz an yüz bin lira almaya hak kazanacaksınız. Dilerseniz yetmiş beş bin liranız şu an hazır.
Hmm.
Onun elli bin lirasını alıp yarışmadan çekilebilirsiniz.
Yok, devam edeceğim. onuncu soru da bitiyor mu?
Peki. on soruda bitiyor. onuncu soruda bitecek.
Tamam.
Evet sayın seyirciler, şimdi ne soralım Çağatay'a? Bütün soruları biliyor. Buna öyle bir soru sormalıyız ki bir hayli şaşırmalı, şaşırtmalı bir soru sormamız lazım ki bakalım ne olacak. Dünya kuruldu kurulalı, ilk kurulduğun dönemi milattan önce deniyoruz. Milattan sonraki dönem kaç yılında başladı, hangi olayla başladı?
Ayaz sen, Ayaz sence e, milattan sonra e, neyle başladı ve neyin olayıyla başladı? Bence bir e, bir de başladı. Bir de başladı ve kimsenin olayıyla başlamadı. Sen Pepe sence ha, kimle başlayıp e, oldu? Bence Hazreti İsa'nın doğumuyla başlayıp sıfır sıfır yılında oldu. Evet, Pepe'nin dediği gibi.
Yani siz diyorsunuz Hazreti İsa'nın doğumu sıfır kabul edildi ve milattan sonra Hazreti İsa'nın doğumuyla sıfır kabul edilerek başladı.
Evet. Evet.
Son kararınız mı?
Son kararım.
İyice düşündünüz mü?
Düşündüm.
Bravo, tebrik ederim. Bunu da bildiniz ve yüz bin T L'ye hak kazandınız. Tam yüz bin T L'niz var.
Bir dakika, ben halay çekip geliyorum. Neyse sonra halay çekelim, devam edelim.
Evet. Misafirlerimiz, değerli konuklarımız, Çağatay dolu dizgin gidiyor. Dokuzuncu soruya geldik. Tam yüz bin liradan bu soruyu bilirseniz iki yüz elli bin T L'ye çıkacaksınız. Onuncu sorudaki ödülümüz beş yüz bin.
Tamam.
beş yüz bin T L'ye kadar mı alacaksınız desem hemen tamam dediniz. Tam bir sürpriz yapıyoruz biz. onuncu soruyu bildiğiniz an bir milyon kazanıyorsunuz. Tam bir milyon.
O, o.
sekizinci soruya kadar yüz bin, dokuzuncu soru iki yüz elli bin, onuncu soru çok zor olduğu için ve final olduğu için ondaki para ödülümüz bir milyon.
Tamam.
Yalnızca bir milyon.
Devam edelim.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Pekala, diğer soruya geliyoruz. altı yüz yirmi yılında Hazreti Muhammed hangi olayı gerçekleştirmiştir?
Hmm. Hiç joker hakkım kaldı mı?
Evet.
Ya da neyse kullanmayacağım. Ben kendim yapacağım.
İki tane şık hakkım var. A. Mekke'nin fethi. B. Hicret.
Hicret.
Hicret mi diyorsunuz?
Hicret son kararım.
altı yüz yirmi yılında. Emin misiniz?
Evet. Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Eğer bilemezseniz yüz bin T L yerine yalnız elli bin T L alacaksınız. Bilirseniz iki yüz elli bin T L almaya hak kazanacaksınız.
Son kararım.
Yani Mekke'den Medine'ye hicret mi etmiş oluyor Hazreti Muhammed?
Evet, son kararım.
Bravo! Bunu da bildiniz. Alkışlar Çağatay'a, alkışlar Çağatay'a. Çağatay'ı alkışlamak bir gururdur, bir onurdur.
Son soru.
Peki.
Evet.
Onuncu soru, final sorusu. Bu soruyu bilirseniz tam bir milyon almaya hak kazanıyorsunuz.
Tamam.
Bilemezseniz eğer maalesef yüz bin lirayla stüdyomuzdan ayrılıyorsunuz. Türkiye'de kaç tane mevsim vardır ve bu mevsimlerin adları nelerdir?
Bu mu çok zor?
Yani bir çocuk için zor diye düşünüyoruz.
Dünyada dört mevsim vardır.
Evet.
Ve bunların adları
Dört mevsim var şu anda.
aha, yaz, ilkbahar, sonbahar, kış.
Nelerdir mevsimler? Evet. Çok güzel. Ama sırasıyla sayınız.
Ha. İlkbahar, sonbahar.
Evet. Olmaz.
Hmm, tekrar deneyelim.
Yeniden sayın.
E, dört mevsim var. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Bir daha sayın, emin olmak istiyorum.
Sonbahar, kı sonbahar, kış, ilkbahar, yaz.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Evet sayın seyirciler, bir minik yarışmacı katıldığı ilk yarışmada bir milyon T L almaya hak kazanmıştır. Hepimiz onu alkışlıyoruz. Parasını güzel güzel kullanmasını diliyoruz. Çağatay Bey, paranızı nerede harcamayı düşünüyorsunuz?
Paramızı mı? Aileme, ailem için harcamayı düşünüyorum.
Çok güzel. Sonra başka?
Başka e, eğer çocuklar varsa fakir olan onlara vermeyi düşünüyorum.
Çok güzel. Tebrik ederim sizi. Hastalara
Hastalara da.
yardım edeceksiniz.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Sizi tebrik ediyorum ve bir milyon T L'yi vererek uğurluyorum. Tekrar görüşmek üzere sevgili seyircilerimiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.